Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bugün Free Fire'da nasıl hile yapılır onu size göstereceğim. Yapacağımız hile şöyle ekranlarda görmüş olduğunuz gibi böyle bir hile. Evet arkadaşlar, hazırsanız o zaman videomuza geçelim.